Sağ olsun, hoş geldin, sefa geldin.
Gel dayı, otur. Dayımı bulan cennetlik.
Ne zaman geldin?
Ben 3 aydır geliyorum.
He?
3 aydır.
3 ay. Yok. Ne var ne yok? Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür iyiyim, hamdolsun.
Yalnız mı geldin?
Yalnız ha.
Daha şey yoktu, daha gitmeyecek. Bitti.
Burası gitmeyecek mi? Bitti.
Hesabım buraya var.
Ha, iyi. İyi, iyi. İyi, yaşa.
Siz oturun. He?
Biz oturalım.
Siz oturun. Ben kalkayım.
Biraz daha duralım, iyi o zaman yaşa.
Siz oturun. Hadi, hadi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz dayı.
Hadi görüşürüz. Senden görüşürüz de sen şimdi buradan görüştük mü bitti mi daha görüşmesin. Durmadan çekme şeyini ya.
Hoş, hoş geldin dayı.
Ana, ana, anne.
İleride sen yürü. Ya beklemiyorduk dayı. Ne gerek vardı şimdi dedim hani tekrardan buluştuk ettik. Daha bavulu hazırlamadık. Yarın sabah erkenden uçacak.
Olsun, ne olacak? Daha,
Annem de zaten koşa koşa geldi.
Bakalım daha ya görüşürsün ya görüşemezsin.
Öyle.
Ya
Orası serin.
Ya durmadan çekme, kapat şunu. Bunlar hep silecek.
Öyle kolay değil silmek.
Gittiğinde bir daha gördük ha, yaşa.